Ben Tarsus'tan geliyorum. Benim bir sorum vardı. Hani gezdiğimiz, yürüdüğümüz yerde zikir yapıyoruz.
Evet.
Bunun abdestli olma, yani abdestli olup olmadığını öğrenmek istiyorum. Hani çoğuları diyor ki abdestsiz zikir yapılmaz. Öyle bir şey olur mu?
Hiçbir sakıncası yoktur.
Heh, teşekkür ederim.
Abdestsiz, bakın abdestsiz zikir de yapılır. Abdestsiz ezbere Kur'an da okunur. Hatta Hazreti Ayşe döneminde böyle bir olay oluyor. Biri işte ihtiyacını gideriyor, dışarı çıkıyor lavabodan ve abdestsiz olduğu halde Kur'an-ı Kerim okuyor. Kur'an'dan bir şey ezbere okuyor, bir Fatiha'yı okuyor. Oradan birisi bu kadına efendim itiraz edince Hazreti Ayşe sert tepki veriyor. Abdestsiz Kur'an, yani ezbere Kur'an okunmaz diye kim söyledi diyor. Onun için hiçbir sakıncası yok. Yeter ki Allah'ı zikredin yani. Abdestli veya abdestsiz olur. Sakıncası yok.